Arkadaşlar bugün Panda ile birlikte Roblox'ta canavarlara karşı bir kale yap oynuyoruz ve bugün dünyanın en iyi kalelerini inşa edip evini yapmaya çalışacağız. Propanda oyuna giriyor ve Propanda hazır mısın? Dostum ben hazırım. Ben de hazırım. Dünyanın en iyi kalesini inşa etmemiz lazım. Evini inşa etmemiz lazım ve canavarlar karşısında hayatta kalmamız gerekiyor. Dostum ben yaparım dostum. Sen kendi evini yap, sonrasında yanıma gelirsin. Bu arada bugün Propanda'nın kamerasından da onu izleyebileceğiz arkadaşlar. Bu da değişik bir durum olacak. Bakalım nasıl olacak. Materyallerden taşımızı koymaya başlıyoruz. Evimizi inşa edelim. Hızlı bir şekilde hemen başlayalım. Çünkü birazdan buraya canavarlar gelecek. Dostum siren kafa gelmesin, ben ondan korkuyorum. <laughs> Siren kafa. Siren kafa her an gelebilir Panda. Baldi ve diğer canavarlar falan da varmış. Dostum o zaman düzgün bir şey yapalım. Son on saniye kaldı. Dostum ben yapamadım. beş saniye kaldı. Şu anda ben evin çatısını koyuyorum. Abi kapatamadım. iki bir sıfır geliyor. Ne geliyor? Ne? Chica mı? Dostum ben bunu biliyorum dostum. Nane yedik. Chica. Chica ne, tavuk mu bu? Bu ne ya? Aha bana doğru geliyor. Panda buraya doğru geliyor. Okey. İçeriye doğru girmemiz lazım. Arkadaşlar ben içeriye giremiyorum. Tamam, diğer çocuğu kovaladı. Tamam, üstümüzü kapatmamız lazım. Dostum bana yardım eder misin? Ben şu anda kapattım kendimi. Chica üstümde. Panda Chica bir tavuk mu? Dostum ben yardım. Dostum lütfen yardım. Chica peşimde dostum. Ben şu anda saklandım. Çıkamam oradan. Sen evini yapmadın mı? Dostum ben evimi yapmadım. Panda evini yapmamış arkadaşlar. Şu an onun görüntüsünü izliyorsunuzdur. Dostum öldüm. Ben içerideyim. Allah, Chica'lar buraya geldi. Hey. Gidin artık, git. Gölgelerini görebiliyorum. İnşallah ölmeyeceğiz. İnşallah ölmeyeceğim. Ha, saldırdılar. Bana saldırıyorlar. Dostum sen nane yedi, bir sürü Chica var orada. Hayır. Aa, öldüm ya. Chica'lar kazandı. Heron ve Propanda kaybetti. İlkini kaybettik ya. Ama biz daha evimizi inşa etmeden saldırıya geçtiler. Şunlara bak, tavuk bu abi. Dostum bu da komedi ya. Allah sizi ne yapmasın. <laughs> Hala geliyor ya. Aa, iki kişi kazanmış. C R C ve Kylie diye. Dostum hadi yapalım. Hadi başlıyoruz. Hızlı bir şekilde koyalım. Bu arada diğer oyuncular da yanıma gelip gelip duruyorlar arkadaşlar. Onlar da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şimdi her zamanki gibi Heron Pope evini inşa edecek ve içine arkadaşlar özel eşyalar koyacağız. Koltuk takımı, televizyon. Kanka çekilsen oradan. Koltuk takımı, televizyon, her şey bir arada olacak gene arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Abi otuz beş saniye kaldı ve daha koyamadım ya. otuz beş saniye kaldı, gerçekten koyamadım. Kapı nerede? Dostum malzemeler bölümünde. Buldum, koydum. Tamam. Ee, hemen gelip şunu da üstüne doğru koyalım. Dostum ben bayağı ilerledim. Ben de şu anda kapatmaya çalışıyorum. Daha zemin ve kapıyı yeni koydum. Olamaz Panda, biz gene öleceğiz, sana söyleyeyim. Dostum ben yapıyorum. Dostum zemini koymaya başladım. Ben de zemini koydum ama üstünü kapatamadım henüz.
Dostum yapamadım. on beş saniye kaldı. Siren kafa gelebilir. Siren kafa gelirse naneyi yeriz arkadaşlar. Umarım siren kafa gelmez. Abi ya on saniye kaldı. Ben daha zemini yeni koyduk. Tamam, kapayacağım. Hızlı bir şekilde basacağım arkadaşlar. Neyin geleceğini bilmiyoruz çünkü. Hızlıca bas bas bas. beş saniye kaldı, çabuk bas. Her yeri kapat panda. Ne gelecek sence? Dostum bilmiyorum. Sıfır oldu. Ana flash flood diyor. Flash flood bu oyunda geliyor muydu? Bunu yeni mi koymuşlar? Olamaz. yirmi saniye survive. Ne yapacağım? Su basıyor. Dostum bunu düşünemedik. Ah. Dostum bana yardım et. Ben de hayatta değilim. Öleceğim neredeyse. Aa, panda ölüyor. Panda öldü arkadaşlar. Dostum ben Allah rahmet eylesin. Ben hayattayım, ben hayattayım, ben hayattayım. <laughs> Kazandım. Oh be. Olamaz. Yukarıya doğru yol yapman gerekiyordu. Yaptığım için başardım. Sıfır. Aaron Poppy ve Kylie ve C R D denen çocukla birlikte kazandım. Arkadaşlar bu çocuklar ne kadar iyi oynuyor. Dostum adamlar kendine yapmış dostum. Bir saattir oynuyorlar. Bir saattir oynayıp kendilerine on numara ev yapmışlar. Bütün felaketlerde hayattalar. Ben buraya bir tane cam koyacağım. Dışarıyı görmek istiyorum. Pandayı falan izleriz buradan arkadaşlar. Okey tamam, benim evimin her şeyi tamam. Yalnız e, şuraları kapatalım. Dostum ben bu sefer kazanmak istiyorum. O zaman çok iyi oynaman lazım. Yani kaleni hızlıca yapman gerekiyor. yirmi saniye kaldı. Kapat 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 kapat. on beş saniye kaldı. Siren kafa gelecek var ya, kesin siren kafa çıkacak bu bölümde. Lütfen her yeri kapatırsam hayatta kalırım. John Doe kim? Dostum ben onu biliyorum. Dostum. Dostum o çok fena. Aha John Doe, sen kimsin John Doe? John Doe yaklaş. Kapı açık kaldı. John Allah içeri girmedi. Allah'ım yukarıyı unutmuşum. Delikler var. Evin içine sızabilir. Sızmadan buraları kapatalım. Eğer ki o deliklerden aşağı düşerse Allah. John. Dostum bana saldırıyor. Dostum benim evime dalmaya çalışıyorlar dostum. Panda John kim ya? Bunlar kim abi? Dostum içeri girdi ya. Aha pandanın evin içine girmiş. Dostum öldüm. Panda ölmüş arkadaşlar. Ben hayattayım şu anda. John John. John Doe kim? Bunlar kim ya? Dans edeceğim ama yapamıyorum. <laughs> İçeri gelemiyorlar. Ben başardım. Bu bölümü de kazandım gibi. Kapıdan girmeye çalışıyor. Dostum geldi. Dostum bana dalıyorlar. Panda öldü. Arkadaşlar panda gene dışarıda öldü. Şimdi buraya bir tane lavabo koyuyoruz. Elimizi yıkamamız lazım. Ee, artık eşyalarımızı dizmemiz gerekiyor. Çok oyalandık. Çamaşır makinesi. Kapıda John Doe var abi. John git artık.
sıfır. John hala kapıda. Heron Papi ve Kayla kazandı.
Dostum çok iyi oynuyorsun ha.
Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Buraya bir tane plazma televizyon koyuyoruz. Plazma televizyonu karşılıklı koltukta oturup izlememiz lazım. Panda senin için yapıyorum.
Dostum birazdan geleceğim komşu.
Tamam komşu. Oturup buradan televizyon izleyebiliriz arkadaşlar. Nasıl? on numara beş yıldız. Aa, yatak koyacak yer yok. Bu yüzden yatağı yukarı koymak için yukarıya açmamız lazım. Lemon Demon kim ya? Merdiven koyup üst kata çıkıyorum.
Dostum mantıklı, yatağı oraya yap dostum.
Aynen, yatağı oraya koyarız. Yukarı doğru çıkarım. Belki şömine mömine varsa onları da koyarım. Yukarıda mangal yaparım.
Dostum ben nane yedim galiba.
Kim geldi?
Dostum John Limon denen biri geldi.
John Limon kim ya?
Dostum eve pasta koydum dostum, beklerim.
Pasta mı?
Dostum bir sürü şey koyuyorum.
Allah seni ne yapmasın ya. Gene pasta diyor. Gene yemekten bahseden propaganda. Görüyorum seni, hayattasın galiba.
Dostum ölmedim.
Allah! Hayır! John Limon musun nesin? Git artık limon kafa. Galiba ben öleceğim.
Dostum bana da geldiler, yardım lazım.
Bana çok fena saldırıyorlar. Hadi gir içeri lütfen. Olamaz, çok sağlam geldiler panda bu bölümde.
Dostum John Limon sağlam çıktı.
Lütfen bekle burada. Evin üstündeler. Ne yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar John Limon mudur nedir gitti. Okey, şimdi hızlı bir şekilde merdivenimizi koyup üst kata doğru çıkmam lazım. Üst katta oturma odası veya bir yatak falan koymayı düşünüyorum. Yani bir yaşam alanı yapayım.
Dostum mantıklı, hepsini bir araya koyma dostum.
Aynen, hepsini bir araya koymayayım diye oraya doğru gidiyorum. Tamam. Şimdi aha panda da geldi. Şimdi merdivenin olduğu yeri kapatıyorum.
Dostum yukarı çıkılmıyor.
Zıplayarak çık lütfen panda. Bir şeyleri silemem şu anda. Birazdan gelecekler. on üç saniye var. Okey, buraya bir tane yatak koydum arkadaşlar. Etrafında kapatıyorum. Bura benim oturma odası, yaşam alanı.
Dostum benim yaşam alanını evime git de gör dostum. On numara beş yıldız.
Dur, oraya birazdan gideceğim. iki, bir, sıfır. Geldi işte. Burayı kapatamadık. Geldi işte. Fire Nado mu? Fire Nado ne?
Dostum ateş, ateş dostum, kasırgası.
Ateş kasırgası mı? Bir bu eksikti ya. Bir bu eksikti. Ateş kasırgası ne alaka abi?
Dostum saldırırım ona.
Ateşe nasıl saldırmayı planlıyorsun?
Dostum doğru söylüyorsun.
Ateşe saldıramayız. Geçmesini beklerim. yedi saniye var. Bu çok kolaydı. Arkadaşlar her yeri kapatıyorum.
Dostum bende silah var. Sıkıntı olursa dostum dalarız canavarlara.
Canavarları öldüremeyiz. Silahla öldürmen çok zor onları. Pan canavarlar çok güçlü. Her yeri kapatıyorum şu anda arkadaşlar. Kapatabildiğimiz kadar kapatalım.
on saniye kaldı Firenado'nun gitmesi. Tornado falan var da Firenado'yu ilk defa gördüm yani. Ateşten hortum olur mu yani? Böyle bir şey olabilir mi? Oo çok güzel kapattım. Hızlıca kapatıyorum. Heron Papi Pro Panda ve bir sürü kişi kazanmış.
Dostum Lamborghini bile kazanmış.
Yukarıda Lamborghini yazıyordu gerçekten de arkadaşlar. Şimdi hemen çatıyı kapatıyoruz. Panda en üst kata seyir terası yapalım. Ben şimdi burayı çivilerle kapatacağım ve canavarlar buraya giremeyecekler.
Dostum daha yani fikir.
Evet. Çivileri koyuyorum yere. Bu çivileri aşmaları imkansız. Canavar buna bastığı zaman direkt öldü ya.
Dostum mantıklı bir şey yapıyorsun.
Artık rahatız. Güvendeyiz. Yalnız sadece bir bölümünü kapatabildim. Allah'ım hızlıca etrafını kapatalım. Dur üç saniye sonra bir şey geliyor. Bakalım ne geliyor. Uzun zamandır bir şey de gelmedi ha bu arada.
Dostum yoksa siren kafa mı?
Hayır tsunami mi? Hayır. Hayır hayır hayır. Yukarı çıkmam lazım. Olamaz. Hayır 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 lütfen. Lütfen. Lütfen yukarı çıkmam lazım lütfen. Çıkamıyorum panda.
Dostum tut elimi dostum.
Elini uzat. Aa öldüm ya. Üstümden su geçti ya. Arkadaşlar ya. Şu tsunami ve suda bir türlü hayatta kalamıyoruz ya. Gerçekten de çok zor yapıyorlar. bir ve sıfır başaramadık.
Dostum ben de öldüm.
Bir tek Kylie kazanmış. Kylie de ne kadar iyi oynuyor ya.
Dostum o bayağı iyi oynuyor.
Evin her yerini çivilerle kapladım. Tamam, canavar geldiği zaman büyük ihtimalle bu çiviye basacak ve arkadaşlar bastığına bin pişman olacak. Ben canavar olsam çiviye basmak istemezdim.
Dostum bir gelsin de bassın görsün gününü.
Hadi siren kafa geliyorsan şimdi gel. John Lemon mudur? Limon kafa da gelsin. Evin her yerini kapladım. on numara oldu var ya. O arkadaşlar şu görüntüye bakın.
Dostum ben etrafı düzeltiyorum.
Evdeki ne kadar düzeltecek şey varsa düzelt onları panda. Dışarıdaki blokları falan da topla. Evin şekli birazcık kötü oldu. Boşlukları camla kapat. Boşlukları camla kapatalım daha iyi olur. Biraz garip bir ev oldu ama hayatta tutsun bizi yeter. Önemli olan bu.
Dostum son beş saniye ne düşünüyorsun?
Siren kafa veya daha da çılgın bir şey gelebilir bilmiyorum. Tamam geldim. Baldi mi? Baldi.
Dostum bunu beklemiyordum.
Baldi mi? Bir dakika. Çivilere basarsa ölür. Baldi geliyor. Hadi hadi plan tutsun. Olamaz, çivilerin üstünden zıplıyorlar bizim gibi.
Dostum bunlar çok akıllı.
Şimdi içeri girdi. Hayır. Yardım et.
Dostum öldüm, Allah rahmet eylesin.
Ya ben niye ölüyorum hep her zaman ya? Arkadaşlar ben gene öldüm ya.
Dostum camda kaplıyorum, bir sürü şey yaptım.
Olamaz Baldi, bırak artık peşimi, bırak peşimi, beni kovalıyor gene.
Ya kardeşim nasıl bir canavarsın sen ya? Balde bırak peşimi.
Dostum ne yapıyorsunuz?
Allah peşimde. Git artık. Ya gene öldük arkadaşlar. Ya böyle bir şey yok ya.
Dostum siren kafaya gerek bile kalmadan öldük.
Siren kafaya gerek bile kalmadan ölüyoruz sürekli arkadaşlar gerçekten de. Şu çivili tuzağım işe yarasaydı çok iyi olacaktı ama çivili tuzak işe yaramadı. Geliyorlar gene bak. Çivilerin üstünden zıplaya zıplaya gelen baldilere bakın. on dokuz saniye var, hadi dayanmalıyım. Bir kere daha ölmeyelim bari.
Dostum evin üstünde duruyor.
Gördüm, çatıda şu anda bir tanesi. Panda her yeri cam kapladı. Çok iyi oldu arkadaşlar. Boşlukları ben de kapatayım şöyle. Beklemekten başka yapacak bir çaremiz yok. iki bir sıfır. Oh be. Gittiler. Vay be, Pro Panda ve bir tane çocuk kazandı.
Dostum işte bu.
Aferin sana. Helal olsun be. Arkadaşlar Panda'yı gerçekten tebrikler. Hiç içeriden dışarı çıkmadı ve kazandı. Şimdi buraları da kapatıyoruz. Şurayı da kapatıyoruz. Tamam. Seyir terası için hazırız bence Panda. Buralara bazı eşyalar koyalım. Ee, şu olabilir.
Dostum bilgisayar koy, oyun oynarız.
Aynen, televizyon koydum. Bilgisayar da koyacağım şimdi. Tamam, o televizyon. Ee, şuraya bir tane buzdolabı koyalım. Yiyecek içecek alırız. Karnımızı da doyurmamız lazım yani arkadaşlar. Tamam, masa koydum, üstüne laptop koyacağım.
Dostum oyun sitesine girsin dostum, internet bağlat.
İnternete bağlatırız, tamam. Sandalye de koyuyorum, koydum. Oo çok güzel, çok güzel. Imposter is here mı? Imposter ne? Seyir terasına çıkıyoruz.
Dostum emin misin?
Bir şey olmaz imposter'dan.
Dostum bak bir şey olursa dostum ölürüz.
Korkma, imposter falan bilmiyorum ben onun nesi. Aha merdiven hazır. Yukarıya doğru sil. Bekle. Merdiveni sildim yanlışlıkla. Heh tamam. Imposter nerede? Evin altında. Buraya gelemez. Arkadaşlar seyir terası yapacağız.
Dostum seyir terası için hazırız.
Tamamdır. Her yeri kapatıyoruz arkadaşlar. Tamam. Fazlalıkların hepsini sildim. Imposter aşağıda ne yapıyor?
Dostum bunlar hoplamıyor, öyle duruyor.
Zıplamıyor arkadaşlar. Vay, kardan adam. on numara oldu. Başka ekstra farklı şeyler de eklemeye çalışalım. Bu arada arkadaşlar imposter bize hiçbir şey yapamadı. Işık koyuyorum seyir terası için. Akşam olduğu zaman ışığı yakarız. Eğlenceli olabilir. Ağaç var. Ağaçlandırma çalışması yapalım. Bence ağaç gayet iyi olur arkadaşlar.
Evet, ağaç da koydum.
Dostum havuz yapıyorum.
Vay, seyir havuzu. Seyir terası havuzu oldu daha doğrusu. Aferin sana. Tam bir mimar, mimar bu çocuk ya. Evet, bakalım buraya başka ne koyabiliriz? Arkadaşlar bu ne? Çok değişik bir şey buldum. Ne işe yarıyor? Aa, kapak açılıyor. Gizemli oda yapabilmek için böyle bir şey var.
Dostum merdivenin olduğu yere koyabilirsin.
Merdivenin olduğu yere mi? Ama havada duruyor. Aa, yanın oldu. Bir dakika, evet. Söylediğin gibi ama merdivenin üstünü kapatmıyor. Merdiveni gizlemek için konulabilirdi belki. Bakın kapak açılıyor, aşağı düşüyoruz. Güzel, havalı, sevdim.
Dostum havuz hazır.
Aa, kardan adam aşağıya düştü panda.
Dostum sen ne yapıyorsun?
Ben de geliyor, ben de. Ben de, ben de bilmiyorum.
Dostum benim de sıkıntılı, dikkat et.
Ben de. Ben de sıkıntılı mı arkadaşlar bilmiyoruz. Şuraya bir tane televizyon koyalım.
Dostum.
Allah, yukarı çıkmış. Gerçekten de sıkıntılıymış. Ateş ediyor panda şu anda. Evet, panda şu an kaçıyor.
Dostum yardım etsene.
Ben yukarıdayım, bu sefer hayatta kalayım. Sen neden aşağı atladın? Panda öldü.
Dostum ya.
Çocuk havuzu yaparken öldü. Seyir terası havuzu yapıyordu oysa ki.
Dostum her yerden geliyorlar.
Görüyorum seni, kaç. Silah nereden aldın ya?
Dostum aşağıdan aldım.
Ben de silah alacağım. Panda bir kere daha öldü arkadaşlar. Bendilerin sayısı çok kalabalık. Bu ne? Havuzdayım ben şu an, keyif yapıyorum arkadaşlar. Aşağı kattalar. Bunlar biraz akıllı yalnız. Bakın üst üste çıkıyorlar buraya varabilmek için. Zıplayınca zıplıyorlar. yirmi sekiz saniye var. Panda hala koşuyor arkadaşlar.
Dostum bana yardım etsene.
Kapıyı nasıl açayım? Otomatik kapı gir zaten içeriye. Bendiler giremez ama sen girebilirsin. Panda bendileri dolaştırıyorum şu an. Nereye gitsem oraya geliyorlar. Ama buraya gelemiyorlar. Üst üste çıkıyorlar Allah'ım. Ya geliyorlar. Aa, geldi. Hayır. beş saniye var lütfen. Olamaz, öldüm.
Dostum ben de böyle işte.
Öldüm ya. Aa, bana ödül verdi ama Heron Poppy ve Dracular denen birisi kazandı. Arkadaşlar. Ben de silah alayım mı pandaya yardım edebilmek için?
Dostum ne iyi olur var ya, tek başıma ateş ediyorum.
Ee, roket var. Şöyle bir tabanca var. Bakayım bu neymiş. Tire Laser diyor. Birinci sezon diyor. yüz doksan dokuz verdik. Hadi bakalım. kırk saniye sonra bir şey. Aa! kırk saniye sonra canavar geldiği zaman ateş edeceğim. Çok iyi tabancam var.
Dostum terası tamamlıyorum.
Tamam tamamla. Terası tamamlasın panda. Arkadaşlar mimarlık hatalarımız var ya. Merdiven yukarı doğru düzgün olmamış.
Dostum o mu düzgün değil, her şey yamuk zaten.
<laughs> Evdeki her şey zaten yamuk.
Burayı komple cam kaplayalım. Seyir terasını cam olsun arkadaşlar. Yani kaplayabildiğimiz kadar cam yapalım. Bence çok güzel bir ev oldu. beş saniye sonra ne gelecek artık bilmiyorum. Bin tane şey geldi. Aha! Among Us diyor. Kaslı Among Us.
Dostum bu buraya girebilir ama dikkat et.
Oo, çok büyükler. Zıplayıp buraya girebilir. Çabuk kapat. Çabuk kapat, çabuk kapat. Arkadaş. Oha, geldi geldi geldi. Ateş ediyorum, ateş ediyorum. Panda aşağı kaçtı. Ben buradayım, kaçmayacağım, savaşacağım. Ne yapıyorsunuz abi? Evin üstünde zıplıyor bunlar.
Dostum geri geldim, savaşacağım.
Aha, buraya girdi. Havuzumuzun içine girdi. Evin içine gir. Girdim. Evin içindeyim. O etrafı sardılar.
Dostum bunlar çok güçlü.
Ateş edemiyorum şu an. Yaklaşamıyorum yani. Arkadaşlar bu nasıl bir şey böyle? on üç saniye var. Bunlarla savaşmak çok zor. Bekliyorum. Heh, şuradan sıkayım birazcık. Aa evet. Aa, üsttekini aldım. Evimizin üstündeki öldü panda. Uzaktakini ateş edeyim. Aha, gittiler. Oh be.
Dostum başardık.
İşte bu. Bize helal be. Aferin prolar prolar. Artık tamamlama zamanı. Sonlara yaklaşıyoruz.
Dostum benim evi dolaşsın, on numara yaptım.
Tamam, ben oraya gidiyorum o zaman.
Dostum hadi güle güle, on numara yaptım. Göz, bak bir bakalım, göster dostum.
Tamam tamam. Sen çok küçük bir ev yapmışsın ama çok tatlı bir ev olmuş bu arada arkadaşlar. Herkes bir sürü şey yapmış. Vay. Tasarım yapmış. Aa, laptopu var. Koltuğu var, pastası var. Çok güzel yapmış. Pastanı aldım.
Dostum afiyet olsun.
Evin çok güzel. Minik kutulu bir ev yapmışsın. Karşı taraftakinin evine bak panda. Gökdelen gibi ev yapmış arkadaşlar. O kadar çok şey var ki. Bu ne ya? Ee, bir labirent var evinde. Ama yukarı doğru değişik bir şekilde çıkıyoruz. Bu nasıl bir giriş ya? Kapısı kilitli.
Dostum nereye çıktın?
Evi yukarıda bunun. Allah, siren kafa geliyor.
Dostum korktuğumuz oldu.
Bölümün sonunda beklemiyordum siren kafayı. Saldırıyorum ben. Siren kafayı yenmek çok zor. Bu en güçlülerinden. Bir tanesini aldım. Vallahi çok canımı götürdü. Oha. Bunlar çok büyük. Ayakları bile bize saldırabiliyor evin içindeyken.
Dostum bunlardan tırsıyorum.
Etrafımızı sardılar. Bir sürü siren kafa var. Hareket et. Evin üstüne bile çıkmışlar. En çok bize gelmiş. Neden?
Dostum sen ateş ettin, kızdırdın.
Bir şey yapmadım. yirmi sekiz saniye dayanabilir miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Buradan ateş edebilir miyim? Aa, edebiliyorum. Şu evin üstündekini indirelim aşağıya.
Aa, buradan ateş edebiliyoruz. Saldır, saldır. Ölmüyorlar, çok güçlüler. Öbür taraftaki oyuncunun da evine saldırmışlar bu arada. Bir tanesi düştü. üç saniye kaldı.
Dostum başardık.
Aha, bir tane daha düştü. Helal olsun be bize. Vay, Aeropapi ve Pro Panda kazandı diyor sadece.
Dostum buralara yakışır.
Sadece Panda ve ben kazanmışım arkadaşlar. Ve işte bu. Dışarıdayız. İşte bu, işte bu, işte bu. İsteyen varsa gelsin.
Dostum siren kafayı yendik ve diğerleri kaç kere kaç yazar dostum.
Kaç gelir kaç yazar. İsteyen herkes gelsin, savaşa hazırız. otuz yedi saniye sonra herhangi bir canavar gelirse meydanda savaşacağız arkadaşlar.
Dostum gaza geldik.
Çok gaza geldik. Kesin canavar gelecek ve öleceğiz. Silahımızı da bekliyoruz, gelsin. dört saniye sonra ne geliyorsa saldıracağız direkt. Pandanın elindeki tabancaya bakın, çok iyi tabanca almış. Tsunami mi? Geri dön, geri dön.
Dostum bunu beklemiyordum.
Hayır. Ya canavar bekliyorduk. Olamaz, yukarı çık çabuk. Çıktım ben, çıktım ben. Ama burası kurtarır mı? Hayır, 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 hayır. Öldük ya. <laughs> Arkadaşlar öldük. Burada da videoyu bitiriyoruz. İzleyen herkese teşekkür ederiz. Yapılarımızı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi arkadaşlar? Umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bu videonun sonuna kadar izleyen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Video burada biter. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.